Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere çok güzel bir Fortnite videosu çekiyorum ve arkadaşlar bildiğiniz gibi bir önceki videomuzda sizlere She-Venom'ı alacağım demiştim ve bugün She-Venom'ı aldım. Birazdan She-Venom'ı aldığım kayıtı izleyeceksiniz çünkü She-Venom'ı normalde Space varken almıştım ama şu an kendisi yok. O yüzden tek başıma devam edeceğim videoya. O kaydı ekranda şu anda görüyorsunuz. Direkt She-Venom'ı buradan alıyorum arkadaşlar. She-Venom bayağı güzel bu arada. Bayağı tryhard bir kostüm. Bana göre bak arkadan falan baktığınızda bayağı ince belli olduğu için güzel gözüküyor. Kazması falan kötü, kazmasını falan kullanmayacağım. Egoni'yi almayacağım, haberiniz olsun. She-Venom'da bugün sizlere dereceli yeniden de güzel bir maç çıkarmaya çalışacağım. Umarım yanıma gelen kişi iyi oynar ve zaten Unreal olmaya çalıştım biliyorsunuz. Ve Unreal'da çok az kaldı artık çünkü Elite'de yarıladım. Umarım en kısa sürede olacağız. Bu arada kanalımıza abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenen herkese ayrıyetten teşekkür ediyorum ve yorum yapan herkese ellerinden öpüyoruz abi. Diyeceklerim bu kadardı. Hemen maçımıza geçelim. Hepinizi seviyorum. Maçta görüşürüz. Evet abi maçımıza geçtik. Umarım güzel video olur diyorum. Şu silahı aldım. Bu arada She-Venom bayağı güzel karakter. Belli olması ayrıyetten de bunun tryhard olduğu anlamına geliyor. O yüzden böyle ranked maçlarında falan bile giyilebilecek bir kostüm. O yüzden bayağı sevdim. Yanındaki adam bana ağır kazmaya benziyor. Nereye atlamış? Atladığı yerden anlaşılıyor zaten. Evet abi. Şimdi başka adam yoksa ben burayı manyak lootlarım. Vallahi billahi manyak lootlarım. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoda yaklaşık 5 abone yakın bir abone sayısı geldi. Gerçekten abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Siz de bu şekilde destek verirseniz ben her gün Fortnite ve her gün video atmaya devam ederim. Merak etmeyin. Siz yeter ki bize destek verin. Desteklerinizi esirgemeyin. Yorum yazmayı falan unutmayın gençler. Ben bayağı bir montaj yapmaya uğraşıyorum. Montajlar uzun sürüyor. Zaten montajda CapCut üzerinden yapıyorum. Çok kolay bir şey değil aslında. Biraz da zaten acemi bir edit montaj yeri. Ona rağmen yapabildiğim en iyisini yapmaya çalışıyorum. Sizden o yüzden güzel bir destek bekliyorum arkadaşlar. Zaten bir sonraki videoda umarım Michael Myers'ın videosunu çekebilirim. Eğer ki bu videoya güzel bir izlenme gelirse Michael Myers'ı da alacağım, haberiniz olsun. Onun da oynanış videosu gelecek yakında. Onu hatta normal Battle Royale'de çekerim tekrardan. Yeniden mi çekiyorum çünkü hem yeniden rank kasmak istiyorum. Hatta de kostüm gayet tryhard. Yeniden de falan böyle bir korku salarız rakiplerimize. Zaten bu videoyu biraz erken saatte yayınlayacağım. O yüzden belki izledikten bir 2 saat içerisinde falan yayında olabilirim. Lütfen yayını kaçırmayın arkadaşlar. Yayınlarımıza bol bol gelmeye çalışın. Sizlerle beraber Fortnite oynarız, rank kasarız, kreatif gireriz, çok fazla şey yaparız. Yeter ki yayınlara gelin. Adam var abi. Ona bakıyormuş ya. Bizimki bayağı tuhaf bir adam ya. Robota benziyor. Çek kanka finishini. Adam kendi finish çekti ya. Bizimki elini uzatmıyor kanka. Adamı gelip ben öldürdüm. Bizim kralın umurunda değil arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar bu cumartesi, yani haftaya daha doğrusu cumartesi Fortnite 2. sezon tekrardan geliyor remix halinde. Onunla ilgili güzel bir yayınımız olacak. Videolarımız falan devam edecek yani, haberiniz olsun. Yavaş yavaş Fortnite Türkiye'yi ayaklandırmaya ve kanalımızı büyütmeye devam ediyoruz. Yakında belki nasip olursa Fortnite 100 kod da almaya çalışacağım. Bunlar için bir anlaşma falan yapmaya çalışacağım. Siz de herkese destek verin arkadaşlar. Oradan ben bir kill çıkarayım. Şunları ki öldüreyim. That's... Aa, adam var.
Outfit böyle kullanılır işte ya. Herif doğduğu gibi öldürür. Bir de performans modunda oynadığım için adam akıllı gözükmüyor her şey. Sırf bu modda daha az lag oluyor ve daha az FPS drop yiyorum diye zaten Direct 11'e alacağım. Performans modunda oynamayacağım. Hem size daha güzel görüntüler görmenizi sağlayacağım. Yani daha iyi bir izleme açısı sunacağım arkadaşlar. Eğer oyun kasmazsa mesela şu an ilerisi gözükmüyor abi ya. İnanılmaz dikkat bakmam gerekiyor görmek için. Top 8'deyiz hadi. Hadi bakalım. Oğlum vuruyordum ben az kalsın. Ya bizimki rush bir tane salak salak ölmesin ya. Rica ediyorum. Oo, vurdum lan. Bizimki fight'tayım. Oğlum adam beni kapatıyor ya. Böyle bir takım arkadaşı olabilir mi? Oo, bayağı kumpasçı kanka. Budun köpeği olmuş. Aa, can bastı. Sözümü yine geri almıyorum abi. Sen tam bir şerefsiz. Adamı sen vurmuş olabilirsin ama yine de SMG çok iyi ya. Sen ne yapıyorsun kanka? Bu da abi edit açık kanka. Burada can basıyor ya. Bu da ayrı bir şey. Drop'u açayım var bende. Ha, adam nasıl kaçırdı hemen? Böyle alırlar drop'u aslan parçası. Ben varken sen kimsin de drop'u alacaksın koçum? Bizimki nasıl öldü ya? Mesela abi şu an bu ölüşü yüzünden bizi büyük bir sıkıntıya soktu ama Allah fight yok şu an burada. Ben burada bekleyeceğim çünkü bu da bizim neymiş? Fight alanı gibi gözüktüğü için burada şimdi rahat pusabileceğim çünkü bak bizimki gitti. Bizimki çok kötü bir zamanda öldü. Hadi hayırlısı abi, hakkımızda hayırlısı olsun. Top 7'deyiz abi, ben bu maç bir top 5 oynamaya çalışacağım. Artık elo ilerlediği için rakipler de bayağı bir iyi oynuyor. Eskiden ben elmas sırada falan tek başıma 2 1 oynadım bile. 20 kill falan alıyordum. Ya adamla beraber aldım. Tek başıma almadım ama alıyordum yani bayağı. Sakin oynayacağız. Siz de bu sırada kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve eğer yorumlarda görüşleriniz varsa iyi veya kötü lütfen yazmayı unutmayın. Çekinmeyin arkadaşlar. Tamamıyla öz eleştiri yapacak bir kişiliğe sahip, merak etmeyin. Kendi eksiğim varsa yazabilirsiniz veya artım varsa teşekkür edebilirsiniz. Ben de bunlara göre daha da iyi videolar çekmeye devam ederim sizlere. Bana verirseniz onu bana win alma ihtimalim çok yüksek. Hala top 7 lan 11 kişi. Aha zon bende, let's go. Çok iyi. Yerimiz iyi bak, yerimiz iyi. Yerimiz bayağı iyi. Çok tuvaletim geldi ama. Mini aldı buradan. Top 5'teyiz şu an büyük ihtimalle. Lan hala top 7'deyiz. 10 kişi kaldı, top 7'deyiz abi. Çok fazla solo var şu an. Kişi daha öldü. Top 7'deyiz hala. Şu an 1 veya 2 duo var maksimum o da. O da maksimum. Bir duo olsa 2 kişi var. Ay 2 duo var büyük ihtimalle. Ya 2 duo var. O adam kaç tane şey aldı lan? Bizimki de izliyor beni ya. Artı alacak ya aslan parçası. Çıkamıyorum maçta. 6 shockwave'im var. Mükemmel bir şey bu shockwave sayısı. Çok güzel rotate atabilirim Moving Zone'da. Zaten Moving Zone'a kaç alan kaldı? Bir alan veya 2 alan kaldı. 8. alandayız. Fight var. Fight dedim baba. İki sola da. Siz yiyin kanka biriniz, ben yerleştim. Şimdi buradan bunlara snipe bakacağım. Top 3'teyiz abi. Bir duo var şu an, 2 solayız. O duo'nun o adamın arkadaş ölmesi lazım ya. Moving Zone'da bu arada 2'ye 1 alma ihtimalim var. Sadece dikkatli olmam lazım. İşte bak mesela demin tarasıyla belki demeye çevirdim. Ne yapıyor kanka ya? Yüzyılın şeyini attım ha.
Aha nakladan bir tanesini. Herkes solo. Tamam sen sıçtın. Bir dur kanka ya. İlla geleceksin değil mi Ghoul Trooper ya? Bıraksan adamı alacağım zaten. Alttan umarım can eşyası yoktur. Allah kahretsin böyle şansı ya. Aldırma abi ona can eşyası. Son alan kapanacak artık. Sal beni. Yes be! İşte bu be! İşte bu abi be! Bu kadar abi. Vallahi billahi bu kadar. Yapabileceğim dans. Abi işte bu be. Arkadaşlar 8 kill win abi. Çok iyi. Elite Herald'da abi winimi aldım ilk maçımdan. İnanılmaz heyecanlı maçtı. Bu arada hafiften bir stres oldum. Zaten o zaman karşıma sıkıntı oldu ama adam Allah'tan geçememiş. Artı 15'imizi aldık abi. Çok güzel maçtı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Yarınki video ve bugünkü yayın için bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.